Arkadaşlar 7 yazdı. Evet yaz. Yaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Furkan. Arkadaşlar bugün karakter çıkınca çıldıran çocuklar 2'yi izliyoruz. Arkadaşlar şu anda izlediğim şeyi de arkadaşım senden izliyorum, telif atma diye senin şeyini de şey yapıyorum. Hayalet avcısına girin arkadaşlar. Ben de hemen şuradan abone olayım. Olmamışım. Kardeşim özür dilerim. Bu videoyu 100 like istemiş ama arkadaşlarımız kırmamış onu. Gitmiş 8000 like atmış. Hadi biz de hemen bir videoya geçelim arkadaşlar.
100 yazdı evet.
Kardeşim tamam 7 yazdı.
Allah belanı. Allah. Aksesuar çıkamaz çünkü aksesuarlarım yok, yeni hesap. Hadi. İki tane. İki tane.
Karl çıkmış, havalara giriyorlar ya. Bebek misiniz anasını?
C C C C C C C.
Tamam gene bir şey demem. Arkadaşlar gecenin saat kaçıncı çekiyorum? 27. 12.27'sinde.
Ah, cin. C C
Bakın burası %100 montaj, ben bir şey demiyorum. Burası %100 montaj.
Ah, cin. C C.
%100 montaj. 7'de 1. 7'de 1 yalan söylemiyorum. Normalde 7'de 2, 6'da 2 olması lazımdı. Ben bunu yapamadıysam beni ne yapsınlar arkadaşlar. Montaj olduğu her taraftan belli. Bak kardeşim, burayı kim montaj yaptıysa inanma.
Oha.
Sprout çıkarsa bu çocuk. Arkadaşlar ben az önce dedim ya, bu çocuk Sprout çıkarırsa arkadaşlar çocuğun neyi var bakın. Çocuğun sörcü var, sevinmiyor. Sprout çıkmış, ne yapıyor ya? Arkadaşlar şimdi ne yapacağım iyi izleyin, hemen videoyu durdurayım, öyle bir montaj yapacağım ki. Arkadaşlar montaj yapayım dedim, bir bok çıkmadı. Hadi neyse devam edelim.
Oha Leo! Oha Leo! Oha Leo! Oha! Yuh lan yuh! Oha!
Tamam Leon çıktı abicim, tamam benim hesabımı göstersem anan ağlamaktan ne haber?
Oha! Montaj Stars! Montaj Stars al bizi! Oha!
Yuh yuh yuh.
Arkadaşlar hemen Montaj Stars'a giriyoruz.
Oğlum Ender Savaşı çıkmalı 2
Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bu şey için. Bakın bu gitmiş. Allah aşkına sen kimsin oğlum? Adam sen gel lan. Oğlum vardır sana. Montaj Stars'mış. Oğlum oynamasını bilmiyorum. Siz o parayı bu oyuna yatıracağınıza giderdiniz, insanlara yardım edersiniz. Buradan bir tek Hüseyin Montaj Stars'a seslenmiyorum. Herkese sesleniyorum. Bakın oyuna para yatırmayın. Oyuna yatırdığınız parayla insanlara bir şeyler alabilirdiniz. Fakir insanlara yardım edebilirdiniz. Kurban kesebilirdiniz. Ama ben size bir şey demiyorum abicim. Neyse. Montaj Stars'lar. Yürü git. Tamam arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar fazla sinirlendim ama neyse. O adamın videosunu devam edelim. Ya abi hemen şurayı şöyle yap. Heh aynen. Arkadaşlar ben de bu abimiz gibi videoya 100 like istiyorum abicim.
Arkadaşlar yine Yalnız
Sizden böyle patlama gelmez ya. Ben size fazla güvenmem.
Ama ben bir şey yani.
Şaka şaka. Ben size öyle bir güveniyorum ki. Arkadaşlar
Arkadaşlar.
ben size bir şey söylemek istiyorum da hadi neyse arkadaşlar videoya devam edelim. Ya 7 yaz be.
Spike çıktı. Arkadaşlar beni. Spike. Spike çıktı arkadaşlar.
Devam edelim.
Arkadaşlar ben bir şöyle şöyle arkadaşlar. Gel bakayım. 5 yazdık var. 5 yazdı. Bayram geldi. Onun olduğu günü. Montaj start al beni.
Kardeşim ana avrat söyleyeceksen hiç bu videoya gelme.
Montaj start al beni.
Beni. Senin ben montaj stars'ını şimdi var ya.
Son geldi 5. Oha. Uy. Bayram geldi lan.
Montaj stars'ı banlarım bak.
Nasıl arkadaşlar?
Banlama nasıl oluyor biliyorum. Kaşınmayın.
5 yazdı arkadaşlar. Bir şey gelmeyecek. Bundan Bayram çıktı arkadaşlar. Şu an montaj startı al beni.
Ne? Videoda Colette. Videoda Colette ücretsiz. Videoda Colette. Colette. Montaj taşlar beni çıldıranlar.
Ya bundan bir şey çıkmayacak.
Abone olmuş, abone olmuş. Montaj taşlar
Bundan çıkmayacak.
kaç yazdı? Neyse. Hadi hoşçakalın.
Çıkmıyor.
Görüşürüz.
Görüşmeyelim kardeşim.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars 7 yazdı. Açıyorum Montaj Stars. Efsanevi çıkarsa al beni. Efsanevi çıkarsa.
Montaj Stars al benim popomu.
İndir beni al beni Montaj Stars. Montaj Stars 7 yazdı.
Ha, yürüsün sana.
Neyse burayı sansürlersin Montaj Stars.
Abi benim hesabımda bütün şeyler tamam. Ama ben 1 lira bile ne yatırmam bu oyuna.
Al beni Montaj Stars. Al beni.
İstiyorsan Montaj Stars.
Al beni Montaj Stars.
Bak sana yapmışım yapacağımı.
Al beni. Şart çıktı.
Bak sana buradan sesleniyorum hatta.
İşte bu. Geçen günde Byron çıkmıştı. Ananı işte. Montaj Stars beni al Montaj Stars.
Sen o elmaslara para vereceğini ileride kendine araba alırdın.
Hiçbir şey yapma. Benim sanırım Hem de bundan çıktı Montaj Stars. Ücretsiz. Burada bir şey daha var. Şaka kutusu inşallah. Değil. Ücretsiz kutusu açıyorum.
Çıkmayacak. Ha.
Bir tane daha çıktı. Montaj Stars yüklersin sen burayı. Tamam Montaj Stars. Hadi bay bay, seni seviyorum. Bay bay.
Ben seni sevmiyorum.
Saçını yazsa buna basıyorum. Bir çıkabilir. Hadi. Bu çıktı.
Bu video 10 dakika 9 saniye. 6. dakikadayız. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü gerçekten çok uykum var. Bakın siz de istiyorsanız saati 37 geçiyor arkadaşlar. İnsanların da arasını bozmayayım abi.
Çıkma yazıyordu. Gelelim oranımıza bakalım. Geçen gün hiç çıkmadı mesela. Neyse. Çıkmadı da neyse. Oltu. Oltu yazdı. Oltu yazdı arkadaşlar, karakter geliyor. Lütfen karakter. Lütfen. Arkadaşlar.
Allah'ım aman Allah'ım, Mortis geldi.
Arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar Mortis.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle bir duyurum var. Arkadaşlar sadece kaçıncı dakikadayız ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar yoruma etiketleri ne arkadaşlar ben şimdi kimlere abone olduğumu söyleyeyim. Abim var. Arkadaşlar şöyle yazsanız çıkıyor. Uykusuz koala yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu değil. Bakın arkadaşlar bu. Buna abone oldum. Daha olmadım ya.
Arkadaşlar. Vlog çekiyor, Mobile Legends çekiyor, PUBG çekiyor. Arkadaşlar en sevdiğim video bu. Arkadaşlar kaç tane yorumu var? Karı çekin anasını satayım. Kaç görüntülenme? 18.000 görüntülenme. Ama 18.000 abone gelmiyor. 188 like ama